Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce Chrome'umuza giriyoruz. Chrome'umuzdan arkadaşlar Zula indir. Evet, Zula indir dediğimizde böyle bir sayfa çıkıyor. Aman dikkat, şu adlara inmeyin. Bakın, Zula birden indir. Oyun kayıt nokta com, Zula kayıt ol indir oyunu. Arkadaşlar böyle şeylere girmeyin. Virüs de olabilir. Biz Zula'nın kendi sitesinden Zula oyun indir. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra karşımıza böyle bir şey geliyor. Sonrasında arkadaşlar şurada, e, Zula'nın e, Zula oynamak için arkadaşlar minimum sistem gereksinimleri ve önerilen sistem gereksinimleri var. Eğer minimum sisteminiz bundan da düşükse Zula'yı yükleyemezsiniz. Yüklersiniz ama oynayamazsınız. Peki ya, e, Windows yedi önerilen sistem gereksinimleri. Bunlar arkadaşlar altmış dört bit. Minimumda otuz iki bit arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya oyunu indire tıklıyorsunuz bakın. Sonra karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Zula Setup diye. Sonra, e, buna indir diyorsunuz. Küçük bir buraya exe dosyası atıyor. <coughs> Sonra arkadaşlar Google Chrome'da işiniz bitiyor. Sonra dosyalara giriyoruz. İndirilenlerden bakın Zula Setup buraya geliyor arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar Zula Setup'ı açtığınızda her şey next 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 diyerek, yani her şey evet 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 diyerek Zula'ya giriyorsunuz. Zula'ya giriş ekranımızda şöyle bir şey geliyor. Bu uygulamanın cihazınızda değişik yapmasına izin veriyor musunuz? Evet diyoruz arkadaşlar. Hiç de bir değişiklik yapmıyor yani, korkmayın. Sonra arkadaşlar böyle Zula şey geliyor. Aslında sizde direkt çıkmaz ama ben yüklü olduğu için çıktı. Aslında sizde şöyle çıkar arkadaşlar. Direkt, e, oyununuz yüküne ona yedi dakika veya yirmi dakika beklemeniz gerekir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şifre diyoruz. Şimdi buraya yani kayıt ol. Burada arkadaşlar üye ol var. Üye ola tıkladığınızda, e, üye oldan nasıl desem ben size, e, oyuncu kullanıcı adınızı yani takma adınızı belirleyeceksiniz. Sonra da şifrenizi. Yani şifreyi de kendiniz kuruyorsunuz. Benim kullanıcı adım Eno iki bin on iki bin on iki bin on Eno. Şimdi şifremi yazıyorum. Evet, şifremi de yazdım. Şifremi de yazdıktan sonra giriş diyorum. Biraz bekliyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet, karşımıza Zula yazısı çıktı. Şimdi oyunumuz açılıyor. Evet.
Evet, eldivensiz rakon kesilmez geldi karşımıza. Ben bu oyunun sesini biraz kısacağım arkadaşlar. O yüzden ses gelmesin. Telif yiyebilirim. Belli olmaz yani. Evet, şu anda yükleniyor arkadaşlar. Hemen e, evet yüklendi. Evet arkadaşlar, Zula'nın bu ekranındayız şu anda. Görüyorsunuz. İster buradan ölüm maçı, rekabet, Battle Royale, tüm modlar, ödüllü turnuva sistemi Ö T S, eğlence modları. İster bunları oynayabilirsiniz. Ben ölüm maçı diyorum. Evet, benim karakterim bu. Sonra arkadaşlar burada size şeyler verilecek. Desteler. İlk başladığınızda her maç kazandığınızda size bir deste verilecek. O yüzden bu destelerden yani böyle güzel eşyalar alabilirsiniz. O eşyaları nasıl kullanıyorum derseniz de şöyle diyeyim mesela. Benim burada Scout'umun arkadaşlar bana Scout'un bu şeyi çıkmıştı. Bunu taktım. Şu arıyla bir de bu çıkmıştı. Ben kırmızı tır yerine arıyı kullanıyorum arkadaşlar. Bakın size çıkan kartları burada gösterir zaten. Ama bu, bunları her istediğiniz silaha takamazsınız. Burada silahları var. A K S yetmiş dört U, Mehmetçik Pro, G otuz altı, X C R L, Glock on yedi, U M, U M P kırk beş, Scarlet. Arkadaşlar böyle böyle silah isimleri var. Bu silahınız yoksa silahı almayı beklemek zorundasınız. Neyse, Glock on sekize mesela kabus kill sayısı çıkmış. Hemen benim Glock on sekizim neredeydi? Tabi var mı onu bile bilmiyorum. Ben direkt silahlarıma bakayım. Ee, çantaya girelim. Arkadaşlar Glock on sekiz var mı ben de bilmiyorum. Tam Colt bin dokuz yüz on bir var. Aynen Glock on sekiz varmış. Öldürme sayıcı bende vardı. Kill sayıcı. Evet, görüyorsunuz. Bunu böyle modifiye edebiliyorum. Çok güzel bir özellik değil mi? Gerçekten de çok güzel bir özellik. Glock on sekizime benim böyle bir boya çıkmıştı. Boyamıştım. Şurada arkadaşlar A K S'yi bilmiyorum. Yükseltide silah yükseltiyoruz galiba. Ama onları en yükselti onuncu seviye, A K S'yi de on beşinci seviyede açıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz geri diyelim.
Maç atmayacağım arkadaşlar. Bugün sadece Zula nasıl indirilir onu gösterdim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar çantadan silah aynen iki gün kalmış. Kaytek bin M iki yüz arkadaşlar, çok güzel bir silah hediye verildi. Bir de bu makinalı var. F N F Pro. Ee, bir sürü silahınızı süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii ki de şöyle göstereyim ben size. Ekstralar, ürünler, materyal, kasalar. Durun bir dakika. Ekstra, karakter. Ee, buradan setler yok. Orada değil de. Ekstralar diyoruz. Ee, materyal, kasalar, karakterler, bitenler. Bunlar arkadaşlar. Kasa, materyal. Materyal dediğimde titanyum falan arkadaşlar. Geri diyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar oyunumuza oyna diyorsunuz. Zula'nın hangi tuşlarla oynanacağı ilgili bir video daha gelecek. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. İyi tatiller dileriz.